Gece sizi uykunuzdan uyandıran bir diş ağrısı mı yaşıyorsunuz? İşte tam olarak bu soruna çözüm bulabileceğiniz bir yerdeyiz. Endodonti Kliniği. Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Merve Işık. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Endodonti Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Peki nedir bu endodonti dediğinizi duyar gibiyim. Endodonti, diş minesi, dentin ve diş pulpasını inceleyen ve tedavi şekillerini araştıran, tedavi etmeyi amaçlayan diş hekimliği uzmanlık anabilim dalıdır. Endodonti kliniğinde en sık uyguladığımız tedavi kök kanal tedavisidir. Fakat sadece kök kanal tedavisi uygulamıyoruz. Kök kanal tedavisi uyguladığımız hastalarda eğer dişin damar ve sinir paketini içeren pulpa enfekte olduysa ya da travma nedeniyle bir hasar gördüyse bunu düzeltmeyi ve tedavi etmeyi amaçlıyoruz. Kök kanal tedavisindeki primer amacımız bu. Kliniğimizde dört doktor öğretim üyesi, on sekiz asistan hekim ve bir profesör doktorla birlikte hizmet vermekteyiz. Uyguladığımız diğer tedavi yaklaşımları, dişin canlılığını korumaya yönelik olan direkt ve indirekt pulpa kuafajı, yine aynı şekilde parsiyel ve total amputasyon tedavileri ve bunlar dışında kök kanal tedavisinin yenilenmesini amaçlayan retreatment uygulamaları ve restoratif işlemler şeklinde sıralanabilir. Kliniğimize başvuran travma hastalarında, özellikle dental travma geçirmiş küçük çocuklarda bu hastaların acil yaklaşım olarak tedavilerini uyguluyoruz ve takiplerini sağlıyoruz. İlgili dişlerin canlılığını kontrol ediyoruz. Bunlar dışında anomali hastalarda, yani dental anomali gözlenen hastalarda ilgili dişlerin komplike tedavilerini uzmanlık gerektirdiği için kliniğimize uyguluyor ve dişleri ağızda tutmayı ve primer olarak fonksiyon görmelerini amaçlıyoruz. Kliniğimizde bizim için önem arz eden şeylerden biri de ağrı yönetiminin sağlanabilmesi. Çünkü bizim kliniğimize başvuran hastalar genellikle ağrı şikayetiyle gelmekte. Gelen hastalarımıza gün içerisinde bir acil nöbeti tutan hekim ile hemen müdahalelerini sağlıyoruz ve bu şekilde hastalarımızın ağrılarını hafifleterek gündelik işlerini daha rahat bir şekilde sağlamalarını ve bir sonraki tedavi için kliniğimize daha korkusuz ve güvenli bir şekilde gelmelerini amaçlıyoruz. Eğer siz de dişinizle alakalı olarak şiddetli bir ağrı yaşıyorsanız ve gece uykunuzdan uyanıyorsanız en yakın kliniğe ya da bizim kliniğimize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler, mutlu gülüşler dileriz.